Herkese merhaba. Bu videomda size bu şapkanın yapımını anlatacağım. Gerekli malzemeler 2 renk nako Paris ip kullanacağız. Bu mantar rengi, bu da azur rengi. Bir adet 8-9 numara şiş, telli olmak zorunda değil. Pompon için ben pompon yapım aleti kullandım. Başka bir videoda anlattım yapımını. Siz pompon aleti kullanmak zorunda değilsiniz. Başka birçok yöntem var pompon yapmak için. O yöntemleri kullanabilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi 48 tane ilmek oluşturacağız. Şu yeterli olur herhalde. Biraz uzatayım. 1, 2, şöyle parmağımıza doluyoruz. 3, 4, 5. Bu şekilde 48 tane olana kadar ilmeklerimizi atalım. Sizin farklı bir yönteminiz varsa tabii ki onu da kullanabilirsiniz. Evet, 48 ilmeğimi oluşturdum ve fazla kalan ipimi de şöyle toparladım. Daha sonra bunu dikiş ipi olarak kullanabiliriz. Eğer yeni doğan değil daha büyük bir şapka yapacaksanız kesinlikle yaptığınız ilmekler 2'nin katları olmalı. Şimdi niye 2'nin katları olmalı onu açıklayayım. Çünkü lastik örgü yapacağız. 2 düz 2 ters şeklinde, yani şöyle göstereyim. 2 düz 2 ters 2 düz 2 ters diye gideceğimiz için kesinlikle 2'nin katları olmalı. Şimdi başlayalım. 2 tane düz örüyoruz. Kendi stilinizle örebilirsiniz. 2 tane ters. 2 tane düz. 2 tane ters.
Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Nerede kaldığınızı unutursanız, ya düzde miydim, terste miydim diye şaşırabilirsiniz. Bakın şu kabarık olan ilmekler ters ilmekler. Şu şekilde başak gibi olanlar ise düz ilmekler oluyor. Bu şekilde düz ve tersi ayırt edebilirsiniz. Şimdi sıra sonuna kadar örelim beraber. Evet, şimdi bir sıra ördüm. Arka tarafı çevirdim. İkinci sıradayım. İkinci sırada ters gördüğümü ters, düz gördüğümü düz öreceğim. Bakın bu ilk ikisi düz, bu ikisi ters, bu ikisi düz, bu ikisi ters. Bu şekilde gidiyor. Nasıl görüyorsak aynı şekilde öreceğiz. İki tane düz ile başlıyoruz. Bu sırada bu şekilde devam ediyor. Bundan sonrası düz gördüğümüzü düz öreceğiz. Ters gördüğümüzü ters öreceğiz. Bu şekilde lastiğimiz oluşacak. Evet, şimdi ben 6 sıra lastik ördüm, geldim. Bundan sonrası için artık lastiğe devam etmeyeceğiz. Düz bir şekilde öreceğiz. Yani ön tarafı düz, arka tarafı ters örgü öreceğiz. İlk 4 renkte kesinlikle kesme yapmayacağız. Şimdi ben size renk değiştirmeyi göstereceğim. Bundan sonraki ilk 4 rengi kesmeden düz bir şekilde renk değiştirerek öreceğiz. Renk değiştirirken ikinci rengimizi alıyoruz. Birinci rengi bağlıyoruz. Şu şekilde. Zaten bundan sonra şapka bitene kadar hiçbir şekilde ip kesmeyeceğiz. Sürekli bu iplerin yerleri değişecek fakat kesme yapmıyoruz. Yani şu anda bu mavi ip duruyor. Onu kesmeyeceğiz. Şimdi mantar rengiyle devam edeceğim. Şunu biraz itelim. Şimdi ne yapıyorduk? Artık bundan sonra hep düz örüyoruz.
Şimdi ters ilmekler var ya aralarda, onları ben bu şekilde örüyorum. Düze çeviriyorum. Düz ilmekler zaten olduğu gibi örülüyor. Ters ilmekleri bu şekilde. Birinci sıranın sonuna geldim şimdi. Bu sırayı hep düz ördük. Çeviriyorum. İkinci sıradayım. Burayı da hep ters öreceğiz. Yani bu şekilde. Bu şekilde 4 sıra örüyoruz. 5. sırada renk değiştireceğiz. Ben oraya kadar örüp geleceğim şimdi. Şimdi 4 sıra ördüm. 5. sıradayım. 5. sırada artık renk değiştiriyorum ve 3. rengime geçeceğim. Şimdi buradan sonrası kolay çünkü iplerimiz zaten burada var. Tek yapmanız gereken bir sonraki rengi elinize alıp örmeye devam etmek. Bu şekilde. Yalnız şu kenardaki ipin, yani şuranın toplanmaması için ipi çok sıkı çekmemeniz gerekiyor. Çok bol da bırakmayın. Normal bir şekilde örün. Çok sıkarsanız şapkanın kenarlarında büzüşmeler olur. Devam ediyoruz böyle. Yeni rengimizin ilk sırası bu şekilde beşli beşli öreceğiz. Ne zamana kadar? Tabii kesmelere kadar. Şimdi 1, 2, 3'teyiz. 3. rengimizdeyiz. 4. rengimizi de öreceğiz. Sonra kesmeye başlayacağız. Ben buraya kadar örüp geleceğim şimdi. Evet, ben 1, 2, 3, 4. rengimi bitirdim. Bakın 3 tane burada var. 1, 2, 3 başak var. Bir de bu 4. 5. sırada renk değiştiriyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi bu sırada rengimizi değiştirelim.
Çok sıkmıyoruz ipi, çok gevşek de bırakmıyoruz. Kenarların toparlanmaması için çok sıkmamamız gerekiyor. Bakın şuralarda toparlanma olmasın. 6, 7, 8 ve 9. Şimdi bu sırada hem örüp hem kesme yapacağız. Azaltmalara başlayacağız artık. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane ördük. 10. da kesiyoruz. Yani ikisini bir örüyoruz. Her 10 tane de bir kesme yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. da yine kesiyoruz. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. da kestik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da kestik. 1, 2, 3, 4. Şimdi ters sırayı örerken hiçbir şey yapmıyoruz. Kesme yapmıyoruz. Olduğu gibi örüyoruz. Ters sırayı örüp geldim ben. Yani 5. rengimizin ilk sırasında 10 tane de bir kesme yaptık. İkinci sırasını ters ördüm. Şu anda 5. rengin 3. sırasındayım.
Bu sırada da 10 tane de bir olacak şekilde keseceğiz ama bu sefer ben buradan başlayacağım kesmeye. Çünkü üst üste gelsin istemiyorum kestiğim yerler. Yani ilk olarak kesmeyle başlayacağım. Bir tane kestim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüm. Bir tane kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüm. Bir tane kestim. Bu sırayı böyle sonuna kadar bitiriyorum. Sonra ters sırayı da örüp geleceğim. 5. rengimiz bitti. Şimdi geçiyoruz 6. rengimize. 6. ve 7. renklerde de şöyle yapacağız. Yine düz sıralarda sadece kesme yapıyoruz. Her 5 ilmekte, yani 5 tane ilmek örüp bir tane kesiyoruz. 6 ve 7. renkte bunu sürekli tekrarlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördük. Bir tane kestik. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördük. Bir tane kestik. Artık 6. ve 7. sıralarda, renklerde daha doğrusu, daralmayı daha böyle net göreceğiz. Şurada da göstereyim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın burada iyice daralmalar netleşecek. Sonra ben buraya kadar örüp geleceğim. Sonrasını size anlatacağım tekrar. 6. ve 7. renklerde dediğimi yapıyoruz. Tek tek hani örerek göstermeyeyim. Bu şekilde 2, 3, 4, 5 tane örüyoruz. Bir tane kesiyoruz. Ben bu iki rengi bitirip geliyorum.
6 ve 7. renkler de bitti. Ne yaptık bu iki renkte? Her 5 tane de bir kesme yaptık. Yalnız kenarlarda şuna dikkat ediyorduk. Bir sıra kenardan başladıysak kesmeye, bir sıra ortadan kesme yapıyorduk. Şimdi kaç tane ilmeğim var bir sayayım. 6, 9, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane ilmeğim kalmış ama sizde bir tane fazla, bir tane eksik, iki tane fazla falan varsa yani paniklemeyin. Çok önemli değil çünkü sayılar. Çünkü bazen kenardan bazen ortadan kesmeye başlıyoruz ya, hani o bile sayıyı etkiliyor çünkü. Bazen bir sırada unutmuşsunuzdur bu sıralamayı. İlmek sayınız fazla gelmiştir ya da eksik gelmiştir. O yüzden lütfen bu sayıya takılmayın. Şimdi elimde 22 tane ilmek var. Artık 8. sıraya geçiyorum. Yani 8. renge geçiyorum. Sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 8'den 14'e kadar, 14. renge kadar şu aralıkta kesinlikle kesme yapmıyoruz. Düz bir şekilde öreceğiz bu aralığı. Kaç renk var? 2, 4, 6, 7 renk var. Buraya kadar kesinlikle ne düz sırada ne ters sırada kesme yapmadan dümdüz öreceğiz. Buraya geldiğimde ben size tekrar ne yapacağınızı anlatacağım. 14. sıramız bitti. Şimdi 14. rengimiz bitti. 15. renkte ne yapacağız? Yine azaltmaya gideceğiz. Çünkü şapkanın uç kısmının biraz sivri olması gerekiyor. 15. rengimizde yine önceki kesmelerimizde yaptığımız gibi 5 tane örüp bir tane kesme yapacağız. Düz sıralarda sadece. Örelim şimdi 5 tane. 2, 3, 4, 5 tane ördük. Bir tane kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördük. Bir tane kestik. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördük. Bir tane kestik. Bir tane de arttı. Onu da ördük. Şimdi çeviriyoruz. Ters sıra için biliyorsunuz ters sırada kesme yapmıyoruz. Dümdüz öreceğiz.
Şimdi tekrar düz sıraya geldim. Ne yapıyorduk düz sırada? Az önce 5 tane örüp kestik. Şimdi ise başta bir kesme yapacağım. Öyle başlayacağım. Bir tane kestik. 1, 2, 3, 4, 5 tane ördüm. Bir tane kestim. Bu sırayı da böyle bitiriyoruz. Son rengimize geçiyoruz şimdi. Bu mavinin son ters sırasını da ördüm. Son rengimize de aynı işlemi yapacağız. 5 tane örüyoruz. Bir tane kesiyoruz. Şimdi bu düz sıralarda yine aynı işlemi yapıyoruz. Ters sıralarda kesme yapmıyoruz. Tekrar aynı şeyi anlatmamak adına ben bu rengi bitirip geleceğim şimdi. Son rengimizi de ördükten sonra kesmeye geçiyoruz. Kesme yaparken iki ilmeği bir arada örerek bitiriyoruz. Bunu tekrar bu ilmeği karşıya atıyoruz. Yine ikisini tek seferde örüyoruz. Tekrar karşıya atıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Zaten çok az ilmeğinizin kalması gerekiyor. Son ilmeğimi de böylece kestim. Biraz uzun keselim ipimizi. Dikiş ipi olarak kullanacağız çünkü.
Son ilmeğimizi bollaştırıyoruz ve bu ayırdığımız ipi içinden geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şurada şu ipimiz kalmıştı. Bunu da birazcık uzun kesip düğümleyeceğiz. Şu artan ipimizi şöyle içeri doğru çekip içeride tığ yardımıyla düğümlüyoruz. Bu şekilde. Yine üstüne birkaç düğüm daha atalım, sağlam olsun. Sonra keselim. Şimdi dikme işlemine başlayacağım. Eğer sizin şu alttaki artan ipiniz uzunsa dikişi bununla da yapabilirsiniz. Fakat benim gözüme az gözüktü. O yüzden ben ne olur ne olmaz diye buradan da dikiş ipi ayırdım. İlk olarak şurayı şöyle büzüştürüp dikeceğiz. Ondan sonra da kenardan aşağı doğru dikmeye devam edeceğiz. Şöyle tersine katlıyoruz. Burada şöyle son sırada şu şekilde bir ter dikişi geçelim ve burayı büzüştürelim. Evet, gördüğünüz gibi kıvrılıyor çekince zaten. Sonra şu şekilde dikmeye devam edeceğiz. Çok derinden dikmemeye çalışın. Sadece şu en üstteki ilmekleri dikiyoruz karşılıklı olarak. Ve arada da renkler karşılıklı birbirine denk geliyor mu onu kontrol edin ki kaymasın, kayma yapmasın. Yani kremle mavi karşı karşıya gelmemesi lazım.
Evet, şapkanın son haliyle karşınızdayım. Dikimini burada tamamladık. Arka tarafta. Son olarak pomponunu yaptım ve diktim içeriden. Şu en sonki renk hangi renkse onun zıttı renkte yapmayı tercih ediyorum pomponu. Ve şu iki rengin, yani başlangıç ve bitiş renginin aynı olması benim hoşuma gidiyor. Dikkat ettiğim şeyler bunlar. Tabi daha uzun yapabilirsiniz şu kısmı, söylemiştim bunu zaten. Pompon yapımını nasıl yaptığımı başka bir videoda anlattım. O videonun linkini bu videonun altına bırakacağım. Kanalıma abone olursanız, beni Instagram'dan takip ederseniz ve bu videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.